Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün arkadaşım Halime ile birlikte Obby oynayacağız. O zaman hemen geçelim.
Gel.
<laughs> Tövbe. Aşkım bastım.
Ben nasıl ben geçeyim?
Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
Hadi ben, sen bas bu <laughs> sefer bari. Teker teker aşko.
Geç geç. Tamam aşkım. Bekle. <laughs> Kanka. Oha, adamın düşmesi gerekmiyor mu? Hı?
Adam da demin göklerde kartal gibi oldu sanırım.
Kanka bu arada düşersek en baştan başlıyoruz.
Yemin et.
Yanarsak. Evet. Moru aç.
Ee, zaten bütün obilerde böyle değil miydi?
Hayır.
Evet. Bu şeylerde öyle oluyor.
Hı. Gel.
Aha.
Gel gel.
Allah.
Kolay mı bu?
Hayır kardeşim. Ş- kolay ya harbiden biz hepsini bitiririz bugün bu videoda.
Gel. İnşallah.
Arkadaşlar devam ki.
Kanka tut. Bak bırakma.
Tamam bırakmadım.
İntikam alırım, haberin olsun. Dur.
Tamam.
Mavi al. Dur. Tamam. Gel.
Kırmızı.
Gel gel. Diyorum.
Aa!
Yandın mı?
Evet geberdim.
Kanka bu kadar kolay değil mi?
Ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Yine öldüm. Aa!
Kanka, ne oldu sana?
Tövbe. Kanka bir şeyler oldu, ben böyle değildim.
Öldün. Evet böyle değildin.
Tamam kankacığım.
Kanka geldim. Bekle. Hı. Gel.
Eğer ölürsem El Fatiha. Ruhuma.
Gel geç.
Tamam kankacığım bastım. Kankacığım.
Geç kanka geç geç geç. Neyse.
Allah. Tamam.
Tamam.
Çok basitmiş ya arkadaşlar.
Hı, muhabbet.
Umarım bu sefer ses çıkıyordur.
Salın.
Daha demin çıkıyordu.
İnşallah. Kanka.
Aşko basıyor mu?
Bas bas. Bas yalnız.
Bas bas.
Bas bas. Beklesene. Bir
Yok.
Bir kanka geliyorum bir dakika.
Tamam.
Neredesin? Tut.
Ah!
Allah, Allah kahretmesin kanka.
Kanka biz niye kıza uyduk?
Kıza mı uyduk biz?
Evet.
Gel gel. Ya onlar da biz
İkimiz de bir anda geçmeye <laughs> çalıştık.
onlar da bizimle birlikte farkındasın değil mi?
Hmm.
Tut kanka ben geçeyim.
Peki.
Mavi aç. Hmm. Hmm. Dur. Gel. Peki bir yanlışlıkla bırakıyormuşum. Mavidesin değil mi?
Evet. Yanlışlıkla bırakıyormuşum derken bir de.
Yanlışlıkla görmeyip bırakıyormuşum diyorum.
Hmm.
Geç.
Kanka bununla geçiliyor.
Ha pardon. Hı.
Çok sessiziz.
Evet. Kanka sarı yeşil sarı yapacaksın.
Bir hainlik.
Sarı. Hainlik yaparsam hainlik görürsün. Yeşil.
Allah Allah.
Allah mı Allah? Gel şuraya çabuk. Gel.
Hadi kanka. Ay. Hadi kankacığım. Çevik macera.
Buradayız ha. Geç.
Sen geç.
Ya.
Aa! Nasıl düştün?
Ya. Kanka.
<laughs> Hadi tamam.
Geç. Geç.
Yo.
Geçeceksin. Geçeceksin. Tam tut geçeyim ya.
<laughs>
<laughs>
Ben zaten Allah'ımdan buldum kanka.
Ya. Ay sinir oldum.
Kanka gebereceğim şimdi.
Oy gidiyordum. <laughs> Geç.
<laughs> Kanka bak. <laughs> Allah.
Aa.
<laughs> Bilerek mi yaptın bunu?
Evet. <laughs>
<laughs> Ya çıldıracağım.
Hadi. Ağlama kanka. Geç tamam yapmayacağım daha.
Bir daha yapıyormuşum.
Kanka böyle bir şey yapacağına inanmıyorum. Sana güven güvenim.
Bırakırsan. Dur.
Ha.
Yapacaktım.
Hadi kanka. <laughs> Seni yollayacaktım ben ya.
Ama yemedim. Bu ne ya? Kanka adam akıllı oyna şunu ya. Ne oldu?
Oğlum.
Ne oldu?
Hadi bari. Oh.
Of.
Şükürler olsun Allah'ıma.
Allah.
Sonunda bitirdik ya.
<laughs> İhanetler sonucu.
Ha vallahi ya.
Kanka bir de üste çıkacağım. Gel.
Oo bu ne? Tamam bunda sekiz saniye.
Kanka sen gel.
Hızlı.
Gel. Kanka nereye?
Bu ne? Ha! Kanka gel şunu şuraya. İşte kankacığım beyin. Bedava değil.
Oy be. Beyinli ablamız. Gel.
Oh. Abo kankacığım sen de gelmen gerekiyor maalesef.
Allah belanı versin.
Ölmen gerekiyor. <laughs>
<laughs> Allah belanı versin.
Düz cevabın bu. Allah belanı versin. <laughs>
<laughs> Ya gidiyor bir de. Gidiyor bir de.
Ya geçemeyecek kadar o kadar da şeydi ama. Süre tamdı. Nasıl geçemedin kız?
Kanka geçemedim ya kendim.
Tövbe estağfirullah. Estağfurullah. Neyse hadi.
Geç.
Bak bırakırsan beni bir... Bak burada kanka. Bunun da ihaneti olmaz ama.
İnşallah sen yapmazsın kanka.
Kanka ben öyle biri miyim Allah aşkına?
Bir şey derdim de bunu YouTube'da yayınlayacaksın. Gel şuraya.
<laughs> Hızlı ol kankacığım ya. Neredesin? <laughs> Kanka nasıl gittin oraya?
Gel şuraya, boş yapma. Şu aradaki
Kankacığım vallahi bak. Emir vaki konuşma bak. Bak.
geç. Es.
Gen sen de <laughs> gen dedim yanlışlıkla.
Hadi yallah.
Tövbe estağfurullah. Sen de geldin.
Kanka sen gel diyene kadar ben geldim zaten.
Sen de geldin işte.
Tamam düzgün oyna artık şunu hadi.
Tamam be kankacığım.
Hoş. Tamam da diyor. Bıraksana kanka. Çoktan bitirmişsin.
Tamam. Ne olacak ya?
Ne olacak ya mı?
Evet.
Kanka bir önüne bak Allah aşkına.
Tamam. Kankacığım sen yolu uzattın şu an. Ben gittim mesela. Bak.
Yok.
Sen gelene kadar vardım ben.
Tamam.
Beyin bedava kanka. Artık düzgün oynayacağım kanka. Hiçbir şey yapmayacağım sana.
<laughs>
Kankacığım.
Geç.
<laughs>
Ya
Bir dibe girsene şöyle. Bir şey deneyeceğim kanka.
hayır. Ne yapacağını biliyorum kanka.
Aa bunun, di bunun dibi yokmuş ki. Hadi artık.
<laughs>
Bak sakın kırmızıyı bırakma yoksa ölürüm.
Açsana kanka.
Tamam kanka gel gel. Allah. Aa dur dur ben bunu açmam lazımdı. Hadi tamam git koy. Run.
Dur dur dur. Tekrar açman gerek.
Tamam şuraya gidiyorum.
İkisini tekrar. Kanka. Ha tamam.
Tamam. Hadi.
Bas maviye bas. Kırmızı.
Aşkım biliyorum. Bende de göz var.
Sarı. Sarı sarı. Biliyorsun kanka ama benim bek söylememi bekliyorsun.
Hayır aşkım onu beklemiyorum. Aa burada da var. Neyse biz bildiğimizden gidelim. Allah. Kanka geçeceksin inşallah. Kankacığım parkur. Tövbe estağfurullah. Kankacığım. Kanka niye hiç konuşmuyorsun? Sesini mi kapadın?
Ha kanka.
Tamam kankacığım gel.
Ben geçeyim. Sen ben sana güvenmiyorum.
Üf.
<laughs> Keşke.
Geberiyordum yine. Burada ben sana ihanet etmem. Niye? Çünkü gidip boşu boşuna kendim de ölemem yani. Ah!
Allah belanı versin. Bekle, geliyorum.
Helal kankacığım.
Tuttum.
Bak sakın bırakma.
Bırakmıyorum. Şu an ellerim tablette bile değil. Gel şuraya.
Dur.
Hızlı ol. Sakince oyna.
Aa! Yine öldü.
Buradan yapabilirim. Gel.
Oha! Kanka.
Gel. Oraya gitmeye gerek kalmadı. Gel.
Maviş.
Gel. Yes be. Çözüm yolum.
Dur sakın bırakma, sakın bırakma, sakın bırakma.
Bırakmadım, bırakmadım, bırakmadım.
Bırakma, bırakma, bırakma. Hah.
Yes be.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Kankacığım, geç kanka. Geç.
Kanka.
Hadi.
Dur.
Haydi gidelim haydi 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 haydi.
Tamam. Kırmızı, kırmızı.
Tamam.
Tamam.
Allah'ım bismillah. Hadi kanka.
Kanka.
Çok az kaldı. Az.
Gel, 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 gel.
Wee.
Gel.
Tamam. Sonunda.
Kanka lazerlere değmeyeceğiz. Bekle.
Aa, şu kapandı. Hadi, hadi. Wee.
Çık.
Oh.
Tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Hadi.
Yes be. Gel.
Sonunda.
Sonunda.
<laughs> Kanka hadi artık kapanış yapalım bence.
Hadi yapalım.
Hadi.
Lan bunu yap, nasıl yapacağım?
<laughs> Arkadaşlar
<laughs> Tamam.
abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>